Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de ara ara yaptığımız e, debug meselesine bakacağız. Yani bir flow'u activate yapmadan önce test nasıl yaparız? Düşünün, sürekli test etmek için activate yapıyorsunuz. Sonra gidip deniyorsunuz, geliyorsunuz, çalışmadı. Tekrar yeni versiyon oluşturuyorsunuz. Tekrar e, değişiklikler yapıp activate yapıyorsunuz. Bunu yapmaktansa sürekli flow'unuzu e, debug yardımıyla test edip e, çalışıp çalışmadığına çok rahatlıkla bakabilirsiniz. Şimdi onu yapacağız. Öncelikle yeni bir flow ekliyorum. Bu kez record e, trigger flow yapacağım arkadaşlar. Test etmek için. E, account object'ini kullanacağım yine. Update edildiği zaman diyorum. Update edildiği zaman ya da created diyeyim, fark etmiyor. Oluşturulduğu zaman diyorum. Pass field update'e geliyorum arkadaşlar. Direkt e, oradan gideceğim. Hızlı bir şekilde yapacağım. Diyelim ki bazı şartlarım var account ile alakalı. Diyorum ki eğer account ile alakalı şöyle bir şey yapalım. Bir decision koyalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Rating'i decision'a bağlayalım. Rating'i decision'a bağlıyorum. Diyorum ki eğer eğer aktifse aktifse hot olsun, aktif değilse cold olsun. Ben bunu istiyorum. Aktifse hot olacak. Eğer aktif ise o zaman aktif seçelim. Record'uma geliyorum arkadaşlar. Bakın, record'um burada. Record'umun aktif field'ini buluyorum. Eşittir yes ise. Yes olunca ne oluyor? Aktif oluyor. İkinci arkadaşlar, aktif değilse not active diyorum. Aktif değilse o zaman ne yapsın? O zaman ne yapsın? Yani e, aslında bunu eklemenize gerek yok çünkü zaten e, default outcome var. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi rating aktifse, eğer aktifse ben rating arkadaşlar, bakın assignment'a geliyorum. Assign diyorum. Assign e, rating diyorum. Eğer e, aktifse account'umuz ne dedik? Record'umuzun ratingini hot olarak değiştireceğiz. Eğer değilse arkadaşlar yine bir assignment yapıyoruz. Sağ tarafta bu kez yeni bir assignment yapıyorum. Assign e, assign rating diyorum. Bunun A P I'nin aynı olacağı için sona iki koyuyorum. Şimdi yine record'umuzun arkadaşlar ratingini bu kez ne yapıyorum? Ratingini eşittir cold diyorum. Eğer e, neyse aktif değilse. Şimdi account'umuz, bunu kaydedelim arkadaşlar.
Create new account e, rating update diye bir isim verelim buna. Şimdi biz bunu activate yapmayacağız. Öncelikle ben bunu burada debug yapıp denemek istiyorum. Activate yapsam e, buraya gidip burada denemem gerekiyor. Activate yapmadan burada deneyeceğim. Şimdi bir account oluştururken rating e, nasıl değişiyor? Eğer account aktifse hot oluyor, değilse cold oluyor. Biz bunu test edeceğiz. Şimdi debug'a tıkladığınız anda arkadaşlar e, burada var olan accountlardan bir tanesi seçiyorsunuz. Sanki yeniden oluşturmuş gibi bize bunu sunuyor. Account'ı tıklıyorum. Var olan accountlardan Bank of Turkey'yi alıyorum. Bakın. Bank of Turkey için ben bunu run edeceğim. Run ediyorum. Şimdi Bank of Turkey için ne yaptı? Cold'u seçti. Neden? Çünkü aktif değil. Bank of Turkey aktif değil. Aktif olma. Bakalım Bank of Turkey aktif mi? Hemen geliyorum. Aa, şuradan bakın, aktif olmadığı için ne yaptı? Diğer tarafa yaptı. Şimdi bu accountlardan arkadaşlar aktif bir account alalım. İtalya mesela. İtalya'ya geliyorum. Bu account'u aktif yapacağım. Aşağı doğru geliyorum. Aktif yes diyorum. Save diyorum. Aktif olduğu için flow'umuzu öncelikle bir e, refresh yapıyorum arkadaşlar. O account'u görmesi için. Şimdi bakın, debug yapıyorum. Türkiye'yi seçtiğimiz zaman, yine Türkiye'yi seçelim. Türkiye'yi seçtiğimiz zaman sağ taraftan ilerliyor. Çünkü account aktif değil. Aktif olmayan accountlar için ne yapıyor? E, ratingi cold yapıyor. Şimdi tekrar debug yapıyorum. E, bu kez account'u Türkiye değil, neyi seçiyorum arkadaşlar? İtalya'yı seçiyorum. İtalya aktif olduğu için sol taraftan yapıyor. Demek ki benim flow'um istediğim gibi çalışıyor. Bu şekilde debug yaparak hiç öyle tekrar tekrar activate yapmanıza, yeni versiyon oluşturmanıza gerek yok. E, test ederseniz e, tam istediğiniz gibi çalışıyorsa ondan sonra buradan gelip activate yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelip burada çalıştırdığımız zaman, örneğin ben Türkiye'ye geldiğim zaman, e, sorry, yeni account eklerken yeni account ekliyorum. A C C deneme diyelim buna. Aşağı doğru geliyorum. Aktifliğini ne yapıyorum? Yes diyorum. Aktif yes olunca hot olması gerekiyor. Rating, ama ratingi seçmek zorundayım. Ben warm seçiyorum. E, hani boş kalmasın diye. Save yapıyorum. Save yaptığım zaman ne olarak değiştiğine bakın. Hot olarak değişti. Neden? Çünkü benim bir flow'um var. Flow'um e, aktif account'ları hot'a çeviriyor otomatikmen. Biz bunu test ettik. Neyle test ettik? Debug ile test ettik. Debug'ı bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.